Değerli arkadaşım, kazanım elli dörtten yine sana merhabalar. Bölümün türevine başlayalım mı? Hadi bakalım. Bölümün türevi diyoruz sırada. Bölümün türevi. Unutmayalım. Birincinin türevi çarpı ikinci, eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesiydi. Hazır mısın? O zaman gelsin birinci soru. Şimdi tabii ki rasyonel bir ifade. Bu ifadenin bölümün türevini almamız gerekecek. Dolayısıyla türev için f'in türevinde x. Birincinin türevi. Birinci ifademiz üç x artı iki. üç x artı iki de üç x artı ikinin türevi, yani önce üç x'e bakalım. üç x'in türevi üç. Artı iki sabit bir sayı olduğu için türevi nedir? sıfırdır değil mi? Ee, üç çarpı iki x eksi beş çarpı bir ikinci eksi toplamada çarpmada artıydı. Burada çıkar, bölmede çıkartma yapıyoruz. İkincinin türevi iki x eksi beşin türevi iki x'in türevi ikidir. Eksi beşin türevi sıfırdır sabit olduğu için. Yani iki çarpı birinci üç x artı iki bölü paydanın karesi diyorduk değil mi? Yani iki x karesi diyoruz. Buradan f üssü x eşittir. Ne, ne gelecektir? Bunları çarpalım. altı x eksi on beş x eksi altı x altı x'ler gitti. Eksi dört daha eksi on dokuz bölü iki x eksi beşin parantez karesi geldi değerli arkadaşım. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yine rasyonel bir ifade. Rasyonel ifadenin türevini alacak olursak f üssü x eşittir. Birinci ifade bunun türevi iki x çarpı birin ikinci x küp eksi iki eksi ikincinin türevi, yani şu ifadenin türevi üç x kare, sabitin türevi sıfırdır. üç x kare çarpı birinci x kare artı bir bölü paydanın karesi. Payda dediğimiz x küp eksi ikinin parantez karesi. X küp eksi ikinin parantez karesi. Hay hay, bunu dağıtalım içeriye. Bunu da içeriye dağıtalım. iki x üzeri dört, üç x üzeri eksi üç x üzeri dört. Buradan f üssü x eşittir. Ne gelecektir değerli arkadaşım? Düzenleme yaparsak eksi x üzeri dört geliyor. Eksi üç x kare eksi dört x bölü x eksi ikinin parantez karesi mi geliyor? Evet. X, x küp eksi ikinin parantez karesi gelecektir değerli arkadaşım. İkinci soruda bu şekilde ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Gelelim üçüncü sorumuza. Hmm, burada bunu normalde biz çözerken x üzeri eksi bir diye çözmüştük ama bu sefer bölümün türevini kullanarak çözelim. Birincinin türevi birinci ifade bir, birin türevi sıfır çarpı ikinci x eksi ikincinin türevi x, x'in türevi birdir çarpı birinci bir bölü paydanın karesi x kare. Burası sıfır olduğu için sonuç olarak ne geldi? Eksi bir bölü x kare gelecektir değerli arkadaşım.